Sevgili Hüsnü Güreli, buradan sevgiler. Yani gerçekten uzun zamandır hep bir abi kardeşlik ama son dönemlerde iyice yakınlaştık. Benim için çok değerli bir insan. Kızı var Yosun, dünya tatlısıdır. Yosun bir akşam beni aradı. Dedi ki ya dedi Hasan Can var dedi YouTube'da, bir bakar mısın dedi. O zaman da Hasan Can'ı Türkiye'de tanıyan çok çok az insan var. Yosun da bunlardan biriymiş. Ben bakayım dedim. Saat gece 12 falandı. YouTube'a girdim, Hasan Can'ı seyrettim. Dedim ki bana Hasan Can'ı bulun. Bizim çocuklar nasıl yani dediler. Dedim hemen bulun. Benim bu arkadaşla görüşmem lazım. Film hikayesi gibi anlatacağım sana. Hasan Can'ı aradık. Hasan Can Ankara'da gösterdi. Ondan sonra Hasan'a dedim ki Hasan neredesin dedi. Gösterideyim dedim. Hasan dedim, aradım telefonla. Ya dedim seninle bu akşam görüşmek istiyorum dedim. Ondan sonra tabii abi dedi. Dedim ki ben Dalaman'dayım. Benim uçak, ben de dedim şeye gideceğim dedi. Gaziantep'e gösteriye gideceğim dedi. Ankara'dan dedim benim uçak seni alsın. Dalaman'da havaalanında buluşalım. Sonra sen Antep'e devam et dedim. Ondan sonra <laughs> tamam dedi o da. Biraz şaşırdı tabii. Sonra gösteri çıkışında bizim ekip Hasan'ı aldı. Gece saat 3 çeyrek, 3.30 Dalaman Havaalanı'nda buluştuk. Ben de havaalanına gittim. Ondan sonra Hasan'a dedim ki ben dedim hani böyle böyle seyrettim. Bu çok önemli bir program ve çok önemli bir yeteneksin bence. Ben bayıldım sana dedim. Ve burada tam bir Türk filmi oluştu. Hasan dedi ki Acun abi dedi, ben dedi yıllar önce dedi senin yanında çalıştım dedi.
Aa!
Evet.
Nerede?
Acun.com'da.
Bak hiç bilmiyorum onu ben.
Ondan sonra ben dedim ki nasıl yani dedim. Ben dedi sizde çalıştım bir sene dedi. Ve dedi yani Allah nasip etmiş. O dönemde babası rahatsızdı. Allah rahmet eylesin gani gani.
Allah rahmet eylesin.
Sonra rahmetli oldu. Şimdi babası Hasan'ın rahatsızlanınca Hasan da işte ayrılmak istiyor bizden o dönemde. Ondan sonra bizim Oktay da bana geldi. Şeyin Acun.com'un şeyi. Ya dedi bir arkadaş dedi bir yılını doldurmamış. Bizde çalışıyor. Oktay da biliyorsun, tanıyor musun bilmiyorum.
Tabii tabii tanımaz olur mu?
Dünya iyisidir sağ olsun.
Çok severiz.
Dedi ki böyle bir arkadaş var dedi. Şeyini babası rahatsız ayrılıyor. İşte tabii ki bununla ilgili bir şey yapabilir miyiz dedi. Hani ayrılana biliyorsun kendi ayrılırsa bir şey ödemen gerekmiyor.
Tabii.
Onun dışında bir de zaten bir yılını da doldurmamış. Ben de o zaman Hasan'a jest yapmışım. Onu ben kendim de çok hatırlamıyorum ama şimdi böyle bir konu gelince ben de jest yapmışım. Hasan da bundan o zaman etkilenmiş. Ve bizim ekipte de çalıştığı dönemde de çok mutlu olmuş. Dedi ki benim sana karşı ayrı bir sempatim var.
Bu tanışmayı bizim ekip de çok heyecanlandı sağ olsunlar. Hani seni duyunca da dedi bütün ekip geldik buraya dedi. Sağ olsunlar onlar da geldi dedi. Biz de çok büyük mutluluk duyarız dedi. Biz 10 dakika içerisinde Hasan'la anlaştık. Ve yani o dönemlerde zaten YouTube'daki abone sayısı hani galiba 200 binlerde falandı. Sonra milyonu geçti düşün. Biz anlaştıktan sonra bir 6 ay daha devam etti. Çünkü 4-5 ay daha devam etti en az. Ve Hasan'la birlikteliğimiz başladı ki aşırı aşırı mutluyuz.
Onun bütün içeriğin YouTube'dan çıkarılması da biraz dayak yedi sosyal medyada ama çok son derece akıllı, mantıklı bir karar. Yani bir yatırım yapıyorsan o sadece kendi mecranda olsun istersin.
Ya şimdi ben şöyle bir dezavantajı yaşıyorum. Bireyselim ya. Bireysel olduğum zaman hani direkt Acun'a karşı bazı istekler oluyor, bazen tepkiler oluyor. Bu çok normal. Hani bu işin bir yandan kaymağını yiyorsun. Bireysel olarak sevgiden yürüyemiyorsun. Allah bugünleri gösterdi bana. Ben gerçekten yani halkımızın sevgisinden yolda yürüyemiyorum. Ama onun dışında da tabii ki sosyal medya olsun, orası olsun, burası olsun. Bireysel olarak Acun, kardeşim bilmem ne falan filan gibi <laughs> konular şey yapıyor. Şimdi burada da şimdi Hasan Can şöyle bir dünya düşün. Hasan Can YouTube'dan ne kazanabilirsin abi? Yani YouTube'dan ne kazanabilirsin? Hasan Can çok iyi bir sanat yapıyor, çok iyi bir gösteri yapıyor. Adamın para kazanması lazım değil mi bu işten? Bu işi yapanlar para kazanmıyor mu? Bu adam da sonuçta ortaya koyduğu şey çok sıra dışı ve bu işten bir gelir elde etmesi gerekmiyor mu? Sonuçta burada Hasan'ın inan gelir elde etmesine karşı bir tepki oluştu bir anda. Ya para için gitti, para için gitti, para için. Yani, ne yapalım yani?
Gidecek tabii yani.
Hepimiz bir şey koyup ortaya, yetenek koyup onun karşılığını almaya çalışıyoruz.
Tabii karşılığını almaya çalışıyorsun.
Bazısı alıyor, bazısı alamıyor. Hak ettiğini alamayan var, alan var. Yani böyle bir dünyadan ne yapsın Hasan yani? Kalksın, insanları güldürsün, eğlendirsin. Kendi hiçbir şey kazanmasın. Öyle bir dünya nasıl olsun yani?